Ve efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükada'da faaliyete geçirdiği ve ada halkının da Azmanbüs adını verdiği elektrikli minibüslere tepkiler de bir yandan devam ediyor. CHP lideri Özgür Özel de bugün adalardaydı. Adalıların protestosuyla neye uğradığını şaşıran Özel yeni bir çalışma yapıldığını söyledi. Bakalım ne yapılıyor?
Bu arada ama bana saygı duyarsanız ben size saygı duyuyorum. Ben size saygı duyuyorum.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel bugün Büyükada'daydı. Adalarda devreye sokulan elektrikli minibüslere tepki gösterenler Özel'i protesto etti.
Ben sizin tepki göstermenizi son derece anlayışlı buluyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ada halkının karşı çıkmasına rağmen hizmete soktuğu elektrikli minibüslere tepkiler haftalardır devam ediyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de ilçe başkanlığını ziyaretinde o tepkilerden nasibini aldı. İlçe binası önünde gazetecilerin sorularını yanıtlamaya hazırlanırken adalıların tepkisiyle karşılaştı.
Ben şimdi baktım burada bir kalabalık var. Temsilcileriyle görüştük. Yukarı gelmedikleri için aşağıda seslerini duyuracaklar dediler. Ben de bunu doğru buldum. Ben şimdi buradan arabaya binip gidebilirim. Gitmedim. Geldim ki burada bu hak kullanılsın.
Adalılar minibüslerin dar sokaklarına uygun olmadığını ve bölgenin tarihi dokusunu bozacağını iddia ediyordu. Adalıların endişelerine hak veren Özel yeni bir çalışmanın yapıldığını söyledi.
Bana da sorarsanız bu boyutta bir araç adada doğru değil, daha ufak, daha düzgün bir şey. Çalışıyorlar arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte olacak.
Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hazine ve Maliye Bakanlığımız belediyelerin borçlarını kaynağında tahsile başlayacak açıklamasını da değerlendirdi.
Belediyeleri hizmet yapamaz hale getirir. Efendim işte CHP belediyesi bu diye göstermeye çalışıyor. Bunlar ucuz oyunlar. Ucuz oyunlar.